Evet, akım taşıyan tele etkiyen manyetik kuvvetten bahsedeceğiz. Bundan yine online dersimizde biraz bahsetmiştik bu konudan. Şimdi şöyle, manyetik alan içerisinde bir tel üstünden akım geçecek şekilde bu manyetik alan içerisinde ise bu telin sabit durması mümkün değil. Manyetik alan tarafından akım geçtiği için üstünden bir manyetik kuvvet uygulanıyor tele. Peki bu kuvvetin büyüklüğü nasıl hesaplanıyor? Önce büyüklüğünden bahsedeceğiz. Sonra sağ el kuralıyla yönünü bulacağız. Manyetik kuvvetin büyüklüğü manyetik alan çarpı telin üzerinden geçen akım çarpı telin manyetik alan içerisinde kalan boyu, boy uzunluğu yani. Dolayısıyla bunu genelde zaten bil diye kısaltıyorsunuz bu ifadeyi. B çarpı I çarpı L ile buluyoruz. Bir de burada sinüs alfa var. Bu da şu. Eğer tel manyetik alana dik değilse alfa kadar bir açı yapacak şekilde manyetik alan vektör çizgileriyle telin arasında kalan açı alfa ise burada bir sinüs alfa çarpımı giriyor. Alfa tel yani akımla manyetik alan arasındaki açı. Tel tek boyutlu olduğuna göre telle arasındaki açı otomatik olarak akımla manyetik alan arasındaki açı olacak zaten. Peki bunun yönünü nasıl buluyoruz? Yine bahsetmiştik derste. Akım yönünde sağ elimizin baş parmağı akım yönünde olacak şekilde. Baş parmak diğer dört parmağı dik konumda olacak şekilde tüm elimizi açıyoruz. Dört parmak B'nin yani manyetik alanın yönünde olacak şekilde yerleştiriliyor. Baş parmak da akımın yönünde olacak şekilde yerleştirildiğinde avuç içinden çıkılan dik manyetik kuvvetin yönünü veriyor. Yani avcumuzun içini görüyorsak sayfa düzleminden dışarıya doğru çıkan bir oku ifade ediyor bu. Okun ucunu gördüğümüz için nokta şeklinde gösteriyoruz. O zaman okun ucu demek avuç içi demek. Peki tam tersi elimizin tersini görüyor olsaydık, avuç içimiz aşağıya sayfa düzlemine bakıyor olsaydı o zaman bu da okun arkası demek olduğu için çarpı işaretiyle gösterecektik. Buna avuç dışı yazıyorum ya da elin dış yüzü yazabiliriz. Birkaç tane şu yönle ilgili uygulama yapalım şimdi burada. O zaman daha iyi anlayacağız. Manyetik alan B manyetik alanı düzlemden içeriye doğruymuş. Yani sayfa düzleminin içine doğru batıp geçen ok şeklinde düşünün. Biz okun arkasını görüyoruz. Çarpı. I akımı yukarı yönlüyse F kuvveti size göre e, sayfa düzleminde sola doğru oluştu. Peki B manyetik alanı sayfa düzleminden dışarıya doğru çıkan ok şeklindeyse I yine yukarıya doğru. O zaman tam tersi olacaktı değil mi? F'in yönü bu yönde oldu.
El resmi üstünde bir tanesini görelim. B manyetik alanı yönünde bakın dört parmağımız yönelmiş. Şunlar B'nin yönünde. Akım yukarı yönlü. O zaman biz ne yaptık? Akım yukarı yönlü ve dört parmak bu yönde olunca otomatik olarak elimizin tersini gördük. Elimizin tersi ne demekti? Düzlemden içeriye doğru giren F yönüydü. F'in yönü yine sayfa düzlemine batıp içeriye giren ok şeklinde oldu. Peki burada eğer akım manyetik alana dikse bizim ana ifademiz neydi? F eşittir B çarpı I çarpı L sinüs alfaydı. Eğer akım manyetik alana dikse bakın şurada doksan derece var. Akımla manyetik alan dik. O zaman burada sinüs doksan yazıyoruz. Sinüs doksan neydi? birdi. En büyük değeriydi. O zaman bu durumda tele etki eden kuvvet maksimum oluyormuş. B çarpı I çarpı L değerinde. Sinüs biliyoruz ki sıfır ile bir aralığında değer alıyordu. Eksi bir ile bir aralığında ama biz hep ne yapacağız? sıfır ile doksan derece arasındaki değerler bizim için önemli. Bu durumda sinüsün bir olduğu nokta, sinüs, sinüsün bir olduğu açı değeri, doksan derecelik açı değeri yani manyetik kuvvetin maksimum olduğu değer olacak. Peki ikinci şekildeki gibi manyetik alan ile paralel bir şekilde konumlandırılmış telde manyetik kuvvet oluşuyor mu bakalım. İfadeye göre B I L sinüs sıfır. Sinüs sıfır değeri neydi? Sıfırdı. Yanındaki çarpımların hepsini sıfır yapacağından burada manyetik kuvvet oluşmadı. F minimum yani sıfır oldu. Bu durumda şöyle diyebiliriz. Manyetik alan vektörü ile telin konumu birbirine paralel olacak şekilde konumlandırılırsa, bakın burada akımın yönünün sağa ya da sola doğru olmasının hiçbir önemi yok. Akım bu yönde de geçiyor olabilirdi telden. Yine bunlar birbirine paraleldir. Dolayısıyla bu durumda manyetik kuvvet ne oluyor? Sıfır oluyor. Çünkü sinüs sıfırdan dolayı. Bunu bir soru üstünde görelim şimdi. Akım geçen teller Y ve Z eksenleri üzerinde uç noktaları sabit olacak şekilde tutturulmuş. Bakın ilk ikisi Y ekseni üstünde görüyoruz. Diğeri Z ekseninde. Z ekseni neydi? Şöyle X, Y, Z koordinat sistemini anımsayacak olursanız düzlemden dışarıya doğru çıkan eksendi Z. Bize doğru gelen yani. Şimdi tellerden I akımı geçmeye başladığında şekildeki gibi bükülüyorlarsa tellerin içinde bulundukları ortamların manyetik alanlarının yönünü sormuş. Bu tel sola doğru bükülüyorsa o zaman bunu sola doğru çeken bir manyetik kuvvet var demektir ortamda.
Bu birinci tel olduğu için F bir kuvveti diyelim. İkinci tel sağa doğru bükülüyorsa bunu da sağa doğru çeken bir kuvvet var demektir. Peki üçüncü tel Z eksenindeki bir tel şöyle yukarıya doğru kıvrılıyorsa aslında bunu yukarıya doğru çeken bir kuvvet var demektir. Buna da F üç diyelim. Yani üçüncü şekil için çizdiğimiz noktada böyle olacak. Şimdi bakın burada yukarıya doğru bir I akımı var. Birinci için yapıyorum. Şöyle bir F bir kuvveti oluşması için B'nin hangi yönde olması gerekir? Şimdi sağ el kuralına göre baş parmağınızı burada I yönünde yerleştirirseniz, avuç içiniz sağa doğru bakacak olursa manyetik kuvvet ne olacak? Dört parmağınız yani sayfa düzleminden içeriye doğru girecek. Dört parmağınızın arkasını göreceksiniz. Elinizi koyduğunuzda göreceksiniz B bir böyle olacak demektir. Gelelim B ikiye. İkinci de aşağı doğru I akımı var. I akımı bu yönde. F kuvveti, F iki kuvvetini gö- görmüştük. Bu şekilde sağa doğru. Şimdi burada akım aşağı doğru, F iki kuvveti bu yöndeyse yine bakın dört parmağımız ne oldu? Düzlemden içeriye doğru battı. O zaman elimizin yine nesini gördük? Tersini gördük. Arkasını gördük. Dört parmağımızın arkasını yani. O zaman şöyle oldu. B iki manyetik kuvvet, manyetik alanı. F üçe bakacak olursak üçüncü şekilde de şöyle bir şey çizmemiz lazım. Burada akım düzlemden dışarıya doğru çıkıyor farkındaysanız Z ekseninde. Akım bu yönde. O zaman akımı şöyle düzlemden dışarıya doğru çıkar vaziyette gösterdik. Yukarıya doğru F üç manyetik alanının oluştuğunu gördük. Burada yine sağ el kuralını uygulayacak olursak akım içeriye doğru, F üç manyetik kuvveti dışarıya yukarıya doğru ise eğer B manyetik alanının olması gereken yer burada ne olacaktır? Bu şekilde yine sağa doğru B üç X ekseninde olması gerekiyor. Bakın bunların üçünün birbirine zaten ne olması gerekiyordu? Dik. Bakın B üç bu yönde çıktı. Çünkü F üç Y ekseninde şöyle buna dik, I de B'ye dik. Bu şekilde oluştu. Bir tane daha soru çözelim bununla ilgili. Telle ilgiliydi bu soru. Burada şekilde katlanmış tel düzgün B manyetik alanı içerisine yerleştiriliyor. I akımı telden geçiyorsa tele etki eden manyetik kuvvetin yönünü ve büyüklüğünü soruyor. Buna göre şöyle yapacağız.
Şimdi burada akım bu yönde geçiyorsa şuradan şöyle yukarı yönlü yöneldi. I akımını gösterdim. Burada bu yönde I, burada aşağı yönlü, burada da sağa doğru oldu. Farkındaysanız telin şu konumlarında, yani şu üstteki parçasında ve alttaki parçasında B manyetik alanına paralel oluştu. Dolayısıyla B manyetik alanına paralel oluştuysa buralarda F kuvvetleri sıfır oldu. Ne demiştik biz az önce? Manyetik alana paralel sinüs sıfır, sıfır olduğu için F'ler sıfır. O zaman bizi ilgilendiren sadece şu parçalar kaldı. Bakın şu noktalara isim vereyim. A, B ve şu noktalarda C, D olsun. Bizi ilgilendiren A B aralığı ve C D aralığı kaldı. Buna göre A B aralığında aşağı doğru I akımı geçiyorsa, B manyetik alanı sağa doğruysa elimizi koyduğumuzda şöyle, yani I akımı bu yönde, B manyetik alanı telde şu yönde. O zaman oluşacak olan manyetik kuvvetin yönü elimizin tersini gördüğümüz için şöyle. F bir diyelim buna. C D için şöyle akım yukarı yönlü, B manyetik alanı yine bu yönde, aynı manyetik alanın içerisindeler. O zaman bu durumda baş parmak yukarı doğru koyduğumuzda B'de parmaklarımız sola doğru gittiğinde avucumuzun ortasını görüyoruz. Yani bize doğru gelen ok şeklinde F iki diyelim, bu şekilde görüyoruz. F bir ve F ikinin büyüklüğünü ayrı ayrı hesaplayalım. F bir B manyetik alanı çarpı şuradaki boy üç A. I akımı geçiyor. B I çarpı L idi. L yerine üç A yazacağız telin boyu. Sinüs zaten doksandan bunlar doksanar derece açı yapıyor telle. Burası bir gelecek. Yazmama gerek yok. F iki için burası bir A uzunluğundaydı. Aynı B manyetik alanı, aynı I akımı ama bir A uzunluğunda. Fakat F bir ile F iki birbirine zıt yönlü vektörler. Bakın F bir bu yönde, F iki bu yönde. O zaman bunlara etki eden net kuvveti bulurken zıt yönlü vektörler birbirinden çıkartıldığından bu üç bu bir birimse iki B I A kadar olacakmış. Demek ki net manyetik kuvvetin büyüklüğü tellere etki eden. Şimdi burada e, şunu da söyleyelim hızlıca. Akım taşıyan paralel teller birbirlerine manyetik kuvvet uygularlar. Neden? İlla bir dış düzgün manyetik alanın olmasına gerek yok. Biz biliyoruz ki bir konunun ilk başında ne demiştik? Üzerinden akım geçen bir tel kendi etrafında R ile yani etrafındaki noktanın uzaklığıyla ters orantılı olacak şekilde bir manyetik alan oluşturuyordu. Hatta bu manyetik alanın yönü de şöyle telin çevresini dolanan bir çemberin üzerinde diye düşünürsek bu çembere her noktada teğet olacak yönde oluyordu. Demek ki burada örneğin K telini düşünelim. K telinden geçen I bir akımı L teli üzerinde B bir manyetik alanını oluşturur. Tam tersi L telinden geçen I iki akımı da bu sefer K'nın üstünde B iki manyetik alanını oluşturur. O zaman ortamda manyetik alan var, akım var, teller etki eden manyetik kuvvet olmak zorunda. Bunların ikisi birbirine eşit olur. Yani iki telin birbirine uyguladıkları kuvvet, şu ikinin bire uyguladığı kuvvet anlamında, bu da birin ikiye uyguladığı kuvvet anlamında bir iki yazacağım. Bunlar birbirlerine eşit büyüklükte fakat zıt yönlü olduklarından önüne eksi koydum. Peki büyüklüklerini bir hesaplayalım. Şimdi birinci telin ikinci tel üstünde oluşturduğu manyetik alana B bir dedik. B birin büyüklüğü birinci tel tarafından oluşturulduğu için K çarpı iki I bir bölü D. Hatırlayalım, düz telin manyetik alanı B eşittir K iki I bölü telden hangi mesafede ise D diyorduk. Bu durumda ikinci manyetik alan B iki de K çarpı iki I iki bölü D'dir. Tamam, bunu da yazdık. Şu da B iki için yazdığımız değer. Şimdi burada ikinin bire uyguladığı kuvvet ya da birin ikiye uyguladığı kuvvet fark etmez. Bunlar birbirine eşit büyüklükte çıkıyor. Tek tek hesaplayalım. Önce ikinin bire uyguladığı kuvvet. Şuna bakalım. Şimdi burada farkındaysanız şu K telinin şurası K teli için yazdık bunları. Şunu L teli için yazdık. K telinin üzerindeki manyetik alan B iki. O yüzden ana ifade neydi? Ana formülümüz F eşittir B çarpı I çarpı L ya. Burada B iki yerine şunu yazacağım. B iki bu. Yazdığımda yanında I bir çarpı L var. Aynı şekilde L telinin üzerindeki manyetik alan hangisi? B bir. Şurada B bir ifadesini açarak yazdım. I iki çarpı L. Farkındaysanız I iki ile I birin yeri değişti formülde ama sonuçta iki, her ikisi de çarpım halinde. Hangisinin önce ya da sonra yazıldığının önemi yok. Bu durumda şu iki kuvvetin birbirine eşit olduğunu görmüş olduk. Peki tellerden zıt yönde akım geçerse ne oluyor? Yine bunlar birbirlerine kuvvet uyguluyor ama bu sefer zıt yönde akım geçtiği için birbirlerini itme yönünde oluyor. O zaman şöyle bir genelleme yapabilir miyiz? Tellerden aynı yönlü akım geçiyorsa teller birbirini çekiyor. Tellerden zıt yönlü akım geçiyorsa teller bir itiyor.
Burada F iki ve F bir iki için aynı formüller aynı şekilde tekrar yazılacak. Az önce hesapladığımız gibi. Hemen bir soruyla bunu bir sabitleştirelim. Burada şu Z'nin e, ve üç y'nin ve şunun olmadığını düşüneceğiz. Şöyle eşit uzunlukta birbirine paralel X, Y telleri e, birbirlerinden eşit uzaklıktaki konumlarda sabitlenmiş, her bir tele etki eden manyetik kuvveti soruyor bize. Ortamda sadece X ve Y teli var. Şunlar yok. X telinden I bir iki I bir akımı geçiyor. Y telinden I bir akımı geçiyor. Şimdi önce X'in Y'nin üstünde oluşturduğu manyetik alanın yönünü gösterelim. Yukarı doğru geçiyorsa parmaklarımız sayfa düzleminden içeriye girdi. X'in manyetik alanı bu yönde oldu. Peki Y'nin X üzerinde oluşturduğu manyetik alan yukarı yönlü akım geçiyorsa bu tarafta parmaklarımızın ucunu gördük. B Y manyetik alanı böyle oldu. Peki burada önce sağ el kuralına göre dört parmak içeriye doğru, yukarıya doğru akım geçiyorsa o zaman X'e etki eden manyetik kuvvet ne olacaktır? Ee, burada manyetik alan bu yönde oluşacaksa dört parmak şöyle telin, yani neye doğru? X telinden Y teline doğru bir manyetik kuvvet oluştu. Şöyle. X'te oluşan manyetik kuvvet olduğu için buna F X diyelim. Aynı şeyi bunda yapalım. dört baş parmak yukarı doğru. dört parmak sayfa düzleminden içeriye giriyor. Avuç içimiz solu gösterdi o zaman. F Y de böyle oldu. Bunların birbirine eşit büyüklükte olduklarını söyleyebiliriz. Neden? F X'i hesaplayalım önce isterseniz. F X B Y manyetik alanından oluşuyor. X'in akımı çarpı boyları eşit uzunlukta diyor. Ee, o zaman L diyebiliriz. B Y'yi yazacak olursak Y'nin manyetik alanı K çarpı iki I Y bölü iki D çarpı I X çarpı L vardı zaten burada. K çarpı I Y neydi? iki çarpı I bölü iki D çarpı iki I çarpı L. F Y B X manyetik alanı var. I Y kendi akımı çarpı L. X'in manyetik alanı K çarpı iki I X.
Yine aralarındaki mesafe iki D, I Y çarpı L. Yerine yazacak olursak aynı şeyleri yazacağız. Gösterelim. K çarpı iki I X iki I bölü iki D çarpı ne gelecek? Y'nin akımı bir i çarpı L. Görüyorsunuz ki iki kere ikiden dört i kare. Burada da iki kere ikiden dört i kare bölü iki D geldi. Yani x ve y birbirine eşit büyüklükte oldu. Evet, bugünkü dersimizde akım taşıyan tellerin birbirlerine uyguladıkları manyetik kuvveti gördük. Bir sonrakinde artık e, bu kuvvetlerin torkunu inceleyeceğiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.